20 yıldır inşaatlarda çalışıyorum. Ekmeğimizi inşaatlarda kazanıyoruz. Yeri geldiğinde 40 derecenin altında çalışıyoruz. Benimle beraber çalışan 10 arkadaşım var. Sabah 7'de gelip akşam 6'da paydos edip evimize gidiyoruz. Şartlar çok zor. Sıcağın altında çalışmak zor. Başka bir gelirimiz de olmadığı için mecbur bu yolu seçtik. Yıllardır da bu işin peşindeyiz. Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Yüksekova'da sayısız ev yapmışım.
Kimseye muhtaç olmadan kendi paramızı kazanmak derdindeyiz. Koşullarımız zor olsa da bazen bakmakla yükümlü olduğumuz bir ailemiz var. Onlara bir nebze olsun yardımcı olabilmek için inşaatlarda çalışıyoruz.
Tamam, tamam. Hadi, hadi. Bêje ziravê, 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 ziravê. Bêje ziravê, xemane xwe li vê dinyayê da pîr nebî. Rondika we çavêt reş û belek nebarîne, tariya emrê wayê da kûreh nebî. Gelek keyfê neke dastur nebî ziravê. Ew kemera bazekirî hemî deman û wextan waylê da qayde bî oy ziravê.